Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Netflix dizisiyle karşınızdayız. Benim severek takip ettiğim dizilerden bir tanesi ve yine bir İngiliz dizisi. Ünlü aktör Ricky Gervais'ın yapımcılığını ve yönetmenliğini ve de başrolünü üstlendiği oldukça güzel. Birinci sezonu geçen yıl 8 Mart güzel bir tarihte Dünya Kadınlar Günü'nde yayınlanan, bu senede geçtiğimiz haftalarda yanlış hatırlamıyorsam 2 hafta önce ikinci sezonu yayınlanan ve benim bir gün içinde bitirdiğim, daha doğrusu saatler içinde bitirdiğim bir mini dizi. Süresi oldukça makul, 25-30 dakika civarında bölümleri olan ve eşini kaybettikten sonra bütün hayatı tersine dönen, hatta zaman zaman kendi hayatına son vermeyi de düşünen Tony'nin hikayesini anlatıyor. Burada Tony'nin çalıştığı gazetedeki iş arkadaşlarının da yarı komik, yarı duygusal, yarı romantik ve düşündürücü hikayeleri de var. Aslında arkadaşlarına ve çevresine kötü davranıyormuş gibi, bu acısından dolayı kötü davranıyormuş gibi gözükse de özünde bütün arkadaşlarının dediğini isteksiz de olsa yerine getirmeye çalışan bir adamın hikayesi var. Hatta yerel gazete için oldukça önemsiz, yani bir gazete için önemsiz gözüken haberlerde, haberlerin arka planında gittikleri, ziyaret ettikleri insanların aslında neden bu saçma sapan haberlere konu olduklarını da gösteren bir drama dizisi bence. Komedi unsurları da var. Beğenerek izleyeceğinizi düşünüyorum. Hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Ricky Gervais'ın da olağanüstü oyunculuğunu görmeniz açısından güzel bir dizi. İyi günler.